Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere birkaç kart açmak istiyorum. Ve bakalım bu süreçte nasıl bir şeyler bizleri bekliyor. Biliyorsunuz Koç burcunda bir yeni ay var. Yeni ay bizlere ne söylüyor? Evet arkadaşlar, Koç burcundaki yeni ayda herkes için geçerli, sadece Koç burçları değil. Bir zafer, bir kutlama, bir güzelliğiniz olacak. Bir yenilik yapıyorsunuz, bir başlangıç yapacaksınız. Arkadaşlar hemen şuradan diğer kart. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bolluk, bereket ve elinizdeki kupa sizin yeni yapacağınız başlangıçlarda bolluğu, bereketi temsil ediyor. O güzelliği alacaksınız ve bakalım mücadele edenler, ektiğiniz tohumlar yeşeriyor. Şimdiye kadar ekmiş olduğunuz tohumların da güzelliğini alacaksınız. Belki birçok konuda mücadele edenler var. Kazanıyorsunuz arkadaşlar. Diliyorum o şekilde o güzelliği alırsınız. Ve İmparator kartı kesinlikle muhteşem. Burada artık her şey bende diyeceğiniz, her şeyin çok güzel olacağını söyleyen bir kart. Gördüğünüz gibi asanız elinize, ektiğiniz tohumlar çiçek açmış, koltuk sağlam, güç kuvvet sizin elinizde. Burada çok güzel muhteşemlik var ve son bir kartınızı çekmek istiyorum. İnanamıyorum. Eril ve dişil enerjiler alsın lütfen. Dişil enerjiler aynı şekilde güzelliği, gücü ellerine almış. Eril enerji de o şekilde. Çok güzel oluyorsunuz ama dişil enerjiler bir şeye dikkat etsinler. Burada kucaklarında bir kedi var. Çok masum gibi görünse de kedi nankördür. Birisinin nankörlüğünü görebilirsiniz. Lütfen dikkat edin. Arkadaşlar bu güzelliği alın. Özel açılım için lütfen benimle iletişime geçin. Kısa süreliğine elli lira yaptım. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.